Bugün saat iki itibariyle e, ihalesi vardı Hello Büfe'nin. E, üç firma müracaat etmiş e, girmek için. E, ikisi katılmadı. Belediye Yapı İmar Müdürlüğü'nde kaldı ihale. Şartnamesi yetmiş beş bin artı K D V ile çıktı. on yıllık. Yapı İmar Müdürlüğü'nde kaldı. E, ihaleyi sonuçlandırdık.
E, yine büfe olarak mı e, ya da nasıl bir işletme e, oluşturmayı planlıyorsunuz, düşünüyorsunuz?
Tabii aynı şey. O şartlarında bir değişiklik yok hocam. Zaten ihaleye çıkarken de büfe işletmesi diye çıktık. Aynı şartlarda o şekilde verdik yani. Bir değişiklik yok. Muammen bedeli iki yüz, iki yüz milyon lira ciro şartı vardı. Ee, üç firma müracaat etmiş, aslında evrak almış ama ikisi girmedi, iptal etmiş. Yapı İmar Müdürlüğü'nde kaldı. Böylece sonuçlandırdık hocam ihaleyi.